Arkadaşlar günaydın. Masam çok dağınık. Bu arada günaydın bile değil yani, neredeyse öyle oldu. Saat 10.30. Ben yeni geliyorum şu an masama. Hemen burayı toplayacağım şimdi. Sonra kahvaltımı yapacağım. Evet arkadaşlar, masamı toparladım birazcık. Ama sığamıyorum. Bence gereksiz hiçbir şey yok yani. Kalemlerim, ne bileyim kalemliğim, bu vantilatörüm, çiçeğim, bu kadar yani. Ama yine de sığamıyorum. Ah, mis gibi kokuyor gerçekten. Önce bakın şununla burnunuzu açıyorsunuz. <laughs> Sonra bunu kokluyorsunuz. Mükemmel bir his. Bu arada ben bunun kokusunu çok seviyorum ve sakinleşiyorum diye annemler sınava gelirken öğleden sonra geldikleri zaman bunun böyle yanından bir parça koparmışlar. Bir tane daha var bundan. Ondan koparmışlar galiba. Bir parça koparıp şöyle bir parça bana getirmişler ki ben bunu koklayayım diye ve ben bunu salona kadar. Arkadaşlar ne yapalım? Çalışmaya başlayalım. Paragraf çözmesiyle başlayacağız bugün. Daha sonra ne yaparız? Burada kahvemiz bitmiş. Granül kahvemiz. Normal ikisi bir arada kalmış. Bunu da sevmiyorum ben. Yani şöyle diğerine alıştıktan sonra bu bana çok basit geliyor. Hiç kahve gibi gelmiyor. O yüzden bugün markete çıkabiliriz. Kahve alırız. Birkaç eksik daha var. Onları da hemen başlıyorum. Saat 11 falan oldu herhalde. Paragraf sorularını çözeceğim ilk olarak. Burada kalmıştık değil mi? Buraya da çok eskiden böyle bir şey yazmışım. Ama tabii bitti mi? Burası yok bu arada. Şuraya kadar buralar. Hadi o zaman. Instagram'a bir story atıp başlıyorum bu arada, çalıştırmayayım. Onu atayım. Sonra geleyim başlayayım. Bir sayfa kesmemişim. Fiş buldum. Bakalım ne almışım Koton'dan. Pantolon almışım. 70 TL. Aa, 69.99. 2020'nin 7. ayın 20'sinde 15.54'te. O zaman 70 TL'ye pantolon varmış, şaka gibi. Şimdi mümkün değil. 300 liradan aşağıya pantolon yok. Gerçekten inanamıyorum. Aynen bu kadar. Şunları kestik şimdi.
Arkadaşlar şimdi dün fonksiyon ve limit tekrar yaptım biliyorsunuz. Şurada şöyle işaretler koydum. O sayfadaki sorulara videolardan tekrar bakacağım. Şimdi bugün türeve başlıyoruz ama onu sistemi açtığımda bakarım. Şu an onun için açmıyorum. Şimdi türeve başlıyoruz bugün. Burada hiç çözülmedik ödev sorusu var mı? Galiba son kısımlarda var. Şu sorulara bakarız. Bunları tam bitirmemiştim. Bu kitabın hepsini işte tekrar edeceğiz bugün. Sonrasında çözülmemiş sorular varsa onlara bakacağız. Saat şu anda kaç bilmiyorum, bir bakayım. Saat şu anda 11.40. Ben biraz böyle acıkana kadar falan. Çünkü kahvaltı yapmadım biliyorsunuz. Bir tane elma yedim. Çok az kayısı yedim, 2-3 tane. Kahvaltım buydu. Şimdi şu an çok acıkmadım ama hala böyle bir saat falan çalışır sonra bir şeyler yerim diye düşünüyorum. Bu şekilde başlıyorum şimdi buraya. Türeve başlayalım. Ya, türevi seviyorum. Limit, fonksiyon bunları seviyorum ama benim sıkıntım biraz integralde. Yarın integral yapacağız bu arada. Bakalım türevi halledeceğiz ama ya bir şey yaparım. Güzelce bugün türevi halledeyim. Çok iyi olur benim için. O zaman başlıyorum şimdi. Arkadaşlar saatlerimiz 2 falan oldu. Şu sayfaya bakın ne güzel yazmışım değil mi? Şöyle. Vallahi bravo bana. Buraya kadar geldim arkadaşlar ben. Böyle arada yapamadığım sorular falan var. Onların çözümlerine bakacağım daha sonra. 44'teyiz. Şimdi bir ara veriyorum. Saat 2 oldu bu arada ve ben hala hiçbir şey yemedim gerçekten. Ve böyle çok tuhaf bir şekilde aç hissetmiyorum fazla kendimi. Şimdi bir duş alacağım. Sonra mutfağı falan toparlarım. Sonra bir şeyler hazırlarım büyük ihtimalle. Bu da benim artık akşam yemeğim falan olur yani. Daha bir şey yemem sonradan. Böyle arkadaşlar, şimdi ara veriyorum. Birazcık çalışayım ama. Arkadaşlar çok uzun bir ara vermiştim. Bayağı uzun oldu hem de. Saat şu anda 6'yı 10 geçiyor. Türev hala bitmedi. Bunu devam etmem gerekiyor şimdi. Biraz geometri çözdüm. Şimdi şuradayım. Neredeydim? Şuradayım. Buradan devam edeceğim. Meyve aldım. Meyvelerime bakar mısınız? <laughs> Çok tatlılar. Koyacak yer yok. Ya gerçekten masaya sığamıyorum. Şuna bakın. <laughs> Şu defteri alayım. En iyisi buraya koyayım. Akşam yemeğim bunlar bu arada benim. Bu arada öğlende ne yedim? Kabak yedim. Yoğurtlu kabak yedim. Aynen kabağı böyle çok az soteleyip yoğurtlu yaptım. Yedim. Şimdi bunlar da akşam yemeğim olacak. Şeftali benim en sevdiğim meyvelerden. Yine aynı şekilde kayısını da severim. Bunu da dün burada bir komşumuz getirdi yan bahçeden.
Çok güzeller. Şimdi devam ediyorum. Bir iki saat kadar daha çalışayım. 8 gibi falan dışarı çıkarız. AVM'ye gideceğiz. Markete gitmemiz gerekiyor. Migros'a gideceğiz. Alacaklarım var. Kahve falan bitti demiştim. Onları alırız. Öyle devam ediyorum şimdi. Bir iki saat hiç aralıksız çalışayım. Sonra çıkalım. Şimdi asıl benim reyonumdayız şu anda. Kahve alacağız ama hangisinden alacağız? Ya güzel bir kahve istiyorum ama aradığımı bulamıyorum. Böyle aromalı, hoş bir kahve. Şunlar nasıl? Güzel mi bunlar? Ama ikisi bir arada olsaydı keşke. Şekerli istemiyorum. Arkadaşlar alışverişimizi yaptık ve eve gidiyoruz. Ya şu arabanın güzelliği, Porsche ve bayağı değişik bir Porsche yani. Zaten yabancı plaka. Of, çok güzel araba. Bir öğretmen maaşıyla ondan alamam ama belki bir gün alırım diye hayalini kuruyorum. Şuradan gidelim ya. Bu taraftan geldik ama şuradan gidelim. Tren geçiyor, görebiliyor musunuz?
Eve çok az kaldı. Geldik sayılır.
Elbet bu sefer diz çökmem. İki senemi sildin, inan umrumda değil ki.
Arkadaşlar selamlar. Şimdi durun şunu da susturayım. Bu birazcık ses yapıyor. Eskiden yapmazdı. Artık ses yapıyor. Şimdi ben eve geldim. Birazcık da çalıştım hatta ama telefonumu şarja bıraktığım için çekemedim bir şeyler. Türeve devam. Hala bitmedi bu arada tekrarım. Arkadaşlar şimdi kapattım bilgisayarı, saat 1 oldu ve daha yeni bitirdik. Sena'yla da konuşmamızı yeni kapattık. Çünkü geometri çözüyorduk ve o kadar şey yaptık ki böyle yorulduk ki kafam ağrıyor şu an gerçekten. Bu kareköklü LYS geometri aşırı güzel. Çok zorluyor bizi. Ama iyi oluyor yani. Bu arada kronometremi sıfırladım az önce yine yanlışlıkla. 7:57 idi tam. Sena'yla hatta bugün yarıştaydık. O beni geçti de benimki işte 8 saat diyelim. Öyle kaldı arkadaşlar. Bugün neler çektim bilmiyorum. Türevi bitirdim. Kalan son kısımdaki sorular vardı. Onları göstereyim size. Şu. Bunları çözdüm. Şurada çok az böyle birkaç soru kaldı. Bunların da hepsini çözmeyeceğim zaten. Bazılarını çözeceğim. Yani bir 10 soru falan var gibi. Artık yarın yaparım onları da. Onun dışında şöyle arada kalmış olan şunlar neymiş? Ha bu kısım, ya bu kısımlardan pek soru gelmiyor diye açıkçası ben uğraşmıyorum çözmekle. Bilmiyorum, belki de çözerim ama sonradan da sanmıyorum çözeceğimi. Yapamadığım tabii yine sorular var. Onların videosunu dinlemem gerekiyor. Ne zaman dinlerim bilmiyorum. Onlar için ayrı bir gün ayarlayacağım. Limit için de var o tarz sorular çünkü biliyorsunuz dün söylemiştim. Böyle arkadaşlar, yarın integral günü.
Bakalım yarınımız nasıl geçecek? Bugüne şöyle bir tik de atalım. Evet, bugün de türevi tamamlamış olduk. Güzel. Yarın integral günü. Hatta 2 gün integral günü. Şimdi şurada rutinleri de hemen çizelim de arkadaşlar. Instagram'a bunun hikayesini de paylaşayım. Her gün böyle paylaştıkça ben de motive oluyorum. Kırmızı kalem. Buraya bugün yeni notlar yazdım bu arada. Fesleğenimle sanırım biraz yollarımızı ayıracağız. Çünkü masaya sığamıyorum, görüyor musunuz? Bu yürüyüşü dışarı çıkmama sayıyorum. Çıktım, bayağı yürüdüm bu arada. Markete gittik biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, böyle. Bugün de kapatıyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın çeker miyim bilmiyorum. Böyle arkadaşlar. Bugün de bu şekilde 8 saatlik bir çalışma yapmış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Behlül kaçar.